Sağlık-Sen 2022'nin ilk 6 ayında 226 sağlık çalışanının şiddete uğradığını bildirdi. Sendika Genel Başkanı Semih Durmuş, bu rakamlar bizim tespit edebildiklerimiz. Gerçek tablo çok daha fazla dedi.
Ülkemizde 2022 yılının ilk 6 ayında 136 sağlıkta şiddet olayı yaşandı. 234 saldırgan tarafından gerçekleştirilen olaylarda 226 sağlık emekçisi şiddetin kurbanı oldu.
Memur Sen'e bağlı Sağlık-Sen, Sağlıkta Şiddet Araştırması'nın sonuçlarını açıkladı.
Elbette bu rakamlar bizim tespit edebildiklerimiz. Gerçek tablo bu verilerden çok daha fazla. Bu vahim tablo gelinen noktayı açıkça ortaya koymaktadır.
Sağlık-Sen Genel Başkanı Semih Durmuş, araştırmanın 2124 sağlık çalışanıyla gerçekleştirildiğini belirtti.
Her 4 sağlık çalışanından biri fiziksel şiddete, her 10 sağlık çalışanından 7'si psikolojik, sözel şiddete maruz kalmaktadır.
Durmuş, sağlık çalışanlarının %82'sinin iş yerlerinde şiddetle karşılaşma konusunda endişe yaşadığına dikkati çekti.
Şiddetin en fazla gerçekleştiği yer öncelikli olarak acil servisler, akabinden hastane koridorları, daha sonra da poliklinikler gelmektedir. Yani yoğunluğun en fazla olduğu yerler.
Durmuş, şiddetin %48'inin hasta ve hasta yakınları tarafından gerçekleştirildiğini kaydetti.
Şiddet meydana geldiğinde sağlık çalışanlarının %53'ü şiddet esnasında şiddeti uygulayan kişiyle ilgileniyordum cevabını veriyor. %34'ü ise başka bir hastayla ilgileniyordum diyor. Katılımcıların yarısından çoğunun şiddete uğradığı esnada şiddeti gerçekleştiren kişiyi tedavi, bakım sunuyor olması manidardır.
Semih Durmuş, çözüm önerilerinden bazılarını da dile getirdi.
Başta hastane acil servisleri olmak üzere riskli birimlerde güvenlik önlemleri sıklaştırılmalıdır. Bu gibi yerlerde teknoloji odaklı güvenlik mekanizmalarına mutlaka yer verilmelidir. Yeterli istihdam sağlanarak çalışma süreleri ve nöbet sıklıkları düşürülmeli, hastaya yeterli zaman ayırması suretiyle tüm sağlık çalışanlarının iş yükü azaltılmalıdır.